Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir parabol sorusu çözeceğiz nokta atışı serimizde. Bu soruyu Mert Zeki arkadaşımız gönderdi. Dedi ki ben böyle parabol sorularında dedi koordinat eksenlerini nereye çizeceğimi bilemiyorum dedi. Şimdi bu soruda aslında bir hikaye tarafı da var arkadaşlar. Ben hikaye tarafını yazmadım. Burası bir gölmüş. Hatta görüyorsunuz ben bizim oğlanın boya kalemleriyle sanatsal bir çalışma da yaptım. Burayı göle çevirdim. Burası bir gölmüş arkadaşlar. İşte gölün üzerine buraya bir balkon gibi bir şey yapmışlar. Bunu 1 metre uzunluğunda bir ayakla göl tabanına sabitlemişler. Burayı 2 metre, burayı 1 metre vermiş. Buradan buraya kadar da 24 metre vermiş. Bize soruda da şeyi soruyor. Gölün en derin yeri diyor. Kaç metredir diyor. Tabii bunun bir parabol olduğunda soruda bilgi olarak veriyor. Gölün taban yüzeyi bir parabolmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada koordinat eksenlerini nereye çizeceğiz? Bizim matematikte şöyle bir şey vardır. Biz işimize geldiği gibi davranırız arkadaşlar. Koordinat eksenlerini her zaman şuradan çizmek mantıklıdır arkadaşlar. Yani parabolün tepe noktasından geçecek şekilde koordinat ekseni çizmek mantıklıdır. Azıcık içeri girdi, sorun değil. Burası x ekseni, burası y ekseni bakın. Şimdi parabolümün artık tepe noktası orijinde oldu ya arkadaşlar. Dolayısıyla bu parabol bakın y eşittir ax kare şeklinde bir paraboldür artık, değil mi? Dolayısıyla a'yı bulduk muydu? Soru bitiyor demektir aslına bakarsanız. Şimdi peki a'yı nasıl bulacağız bakın. Önce şöyle yapalım. Şimdi burası 24 olduğuna göre buradan bu tarafa kadar 12'dir. Bu tarafta 12'dir. Dolayısıyla şuranın apsisi 12 olur. Şurayı şöyle çizersem arkadaşlar şurası 2 idi. Çünkü buranın apsisi eksi 12. Buranın apsisi o zaman eksi 10'dur değil mi? Dolayısıyla şurası da 10 metre demektir. Yani şekil biraz tabii ölçüsüz oluyor ama sorun değil o. Şimdi bakın. Şöyle yapalım mı? Şimdi önce şuranın karşılığını şurada bir B olarak işaretleyelim. Şunun ordinatı B olsun. Kaç olduğunu bilmiyorum çünkü. Dolayısıyla şurası da arkadaşlar B artı 1 kadardır değil mi? Burası 1 metre olduğuna göre, burası B olduğuna göre burası da B artı 1 kadardır. Şimdi bakın ben parabolün fonksiyonunun fx eşittir ax kare olduğunu biliyorum artık. Ve a'yı bulmaya çalışıyorum. Hedefimde a var. Şimdi bakın parabolün üzerindeki şu nokta, şu nokta. Arkadaşlar buranın koordinatları eksi 10'a b değil mi? O halde parabolün denklemini sağlamak zorundadır değil mi? X yerine eksi 10 yazıyorum. 100a oluyor. Eşittir b çıkar değil mi? X yerine eksi 10 yazdım. Sonuç b çıkacak. Dolayısıyla 100a eşittir b'dir. Peki ayrıca parabolde bakın x yerine eksi 12 yazınca da b artı 1 çıkması gerekmiyor mu? Çünkü şu noktada sonuçta parabol üzerinde bir noktadır. Koordinatları bu noktanın da eksi 12'ye b artı 1'dir değil mi? Dolayısıyla x yerine eksi 12 yazdığımda da 144a bulurum. 144a. Sonuç ne çıkıyor ordinat olarak? B artı 1 değeri çıkıyor. Şimdi bakın buradan ben A değerini bulabilirim. Taraf tarafa çıkarıyorum bakın. Taraf tarafa çıkardığımda B'ler gitti. Burada ne kaldı? Eksi 44A eşittir eksi 1. Dolayısıyla A 1 bölü 44 olarak çıkar karşıma. Peki bana neyi soruyordu arkadaşlar? Gölün en derin yerini soruyor. Gölün en derin yeri benim şeklime göre B artı 1 metre değil midir? Dolayısıyla ben B artı 1'i arıyorum bakın. O zaman zaten şurada hazır elimde B artı 1 var, gördünüz mü? B artı 1 eşittir 144 çarpı A'dır. Yani 1 bölü 44'tür. Buradan 144 ile 44'ü sadeleştirirseniz, ikisini de 4'e bölerseniz 36 bölü 11 metre bulursunuz. Bakın dikkat edin, B'yi bulmama gerek yok. Çünkü ben zaten B artı 1'i arıyorum. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 36 bölü 11 metredir. Bu da gölün en derin yeridir. Şimdi o zaman bir başa dönelim, bir özet geçelim. Arkadaşlar bu tip sorularda parabolün tepe noktasını orijine oturtacak şekilde bir koordinat ekseni çizersiniz. Size bazen kitaplarda böyle sorular var. Şuraya kaydırayım. Kitaplarda böyle sorular var. Mesela işte diyor ki köprü veriyor. Köprünün asma telleri. Siz ne yapın hemen? Parabolü şuradan yerleştirin. Bakın koordinat eksenlerini şuradan yerleştirin. Rahat edersiniz arkadaşlar. Anladın? Evet arkadaşlar, bugün güzel bir parabol sorusu çözdük. Değişik bir soruydu. Mert Zeki arkadaşa bunu armağan ediyoruz ve başarılar diliyoruz kendisine. Yarın başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.